Bak bak, bir dönemler babası öyleydi. Tam o köşeye geçerdi böyle. Hangi sokaktan, hangi yerden hangi kedi geliyor, pusuya yatar. Gider orada öbür ağacın tepesine zıplar. Oradan böyle kime nasıl bir zarar versem onu düşünür. Böyle değişik bir tipti. Oy senin suratını yerim. Yerim yer. Aynı aynı babasının huyundan suyundan armut dibine düşermiş zaten. Tahsin nerede? Kopçuk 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 kopçuk. Karşıya mı geçti o? Karşıya geçti herhalde. Ne yapıyorsun orada? He? Ne yapıyorsun orada? Gel aşağı. <laughs> Bu nasıl bakış öyle? Gel aşağı gel. Yavuz. Düşeceksin oğlum, düşeceksin. Kaşınacak başka yer bulamadın.